Hayme bacım hiç gün yüzü görmedi. Üstelik Ertuğrul'un ölümü acısını katmerleştirdi.
Sen demez miydin baba? Biz göçer Türkmenler atamızla kendimizle beraber acımızı da taşırız diye. Ben anamın ölümüyle viran oldum. Üstelik hala onu öldüreni bulamadık. Ama onun canını alanı bin defa öldürmezsem bu nefeste bana haram olsun.
Hay Allah.
Gel hatun gel otur şöyle gel. Gayrı sen bu işleri bırak artık. Kendine yardımcı bir hatun bul.
Var olasın beyim. Ben de ne vakittir bunu düşünürüm. Gündüz kilimhane, bacılar, akşam da otağın işleri. Hal kalmaz.
Bismillah. Buyurun.
Yarın toydaki kararı nedir baba?
İki obayı bir eyleyelim derim.
İşler nasıl yürüyecek?
Alplerin idaresini kayılara bırakalım. Onların erleri Moğollara bile dayandı. Obadaki diğer meselelerle de bizim beyler ilgilensin.
Eyvallah.
Rahmetli anam derdi ki, bir karar verecek olursan her daim zor günleri düşünesin. Erlerin işine karışmak bana düşmez. Lakin eğer iki oba arasında fitne olur ise o vakit Alplerin gücünü elinde bulunduran kudrete sahip olur bilesiniz.
Sen ne demek istersin?
Demek isterim ki Alplerin başına sen geçesin. İdaresini sen alasın. Alasın ki fitne gününde başımıza iş açılmasın.